Türk'ün hafızası var, hafızası.
Dün doğuda bir yerde bana göre paçavra olan bayraklar sallanırken
Bir Talat ölür, bin Talat gelir. İşte Talatlar burada. Enverler burada, Mustafa Kemaller burada. Bitmedik, bitmeyeceğiz.
Eğer beraber yaşayıp sorunları çözme iradesini terk ediyorsa ve diyorlarsa ki ayrı bir devlet kuracağız diyorsa, o zaman şunu söylerim. Bir, Türkiye Cumhuriyeti masa başında kurulmuş bir devlet değildir. Türkiye Cumhuriyeti savaş meydanlarında kurulmuş bir devlettir. Gelirsin, gücün yetiyorsa alırsın.